Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. El Hay isminin anlamı, özellikleri, zikir sayısı nedir? Bunun şarkısı vardı bu ismin. Göz kırpan yıldızlar anlatırlar her gece, fısıldarlar durmaksızın, yalnız sadece iki hece diye. Severdim o şarkıyı çocukken. Diri canlı olan, ölmeyen, ölmeyen, sonsuz varlığa sahip olandır arkadaşlar. Allah bütün hayatların kaynağıdır. Varsa varız. Yok olun dediğinde yok olacağız arkadaşlar. Bizi diri tutan, ayakta tutan, konuşturan, konuş, konuşmamızı sağlayan, yani şu an ben bu hareketleri yapıyorsam onu sağlayandır Allah. Allah hayat kaynağıdır. Arkadaşlar, gerçek hayat sahibidir. Evet, özetleyecek güzel bir cümledir bu. Gerçek hayat sahibi. Zikir sayısı arkadaşlar on sekizdir. on sekiz. El Hay isminin. Arkadaşlar, sağlıklı kalmak için, sağlıklı bir ömür yaşamak, bereketli bir ömür yaşamak için okunan bir isimdir. Görüşürüz, hoşça kalın.